Arkadaşlar selamlar. Bugün devamında çıkış yapıp başarısız olan oyunlardan bahsedeceğiz. Hadi başlayalım. Benim ilk Duke Nukem oyunum PlayStation birdeki Time to Kill ve Land of the Babes oyunlarıydı. Abi isme bakar mısın? <laughs> Land of the Babes. <laughs> Neyse, ben karaktere bayılmıştım. O esprileri, karakterin havası, maçoluğu, oyundaki şakalar falan inanılmaz güzeldi. Ulan sonra ben aslında ilk çıkan oyunu gördüm. Duke Nukem üç D'yi gördüm. Aklım gitti. Şimdi benim oynadığım PlayStation birdeki oyunlar T P S'ti. Yani dıştan gözüken kamerayla oynanıyordu. Ama Duke Nukem üç D F P S'ti. Ve bu benim için çok yeniydi. Ondan sonra ben oyunu sürekli yanımda taşımaya başladım. Deliler gibi her bulduğum P C'de Duke Nukem üç D oynuyordum. Sonrasında Duke Nukem Forever'ın çıkacağını duydum. Oğlum çok sevindim lan. Yani duygularımla niye oynadınız şerefsizler? Sonra başladım oyunun çıkışını beklemeye. Bir şey diyeyim mi? O bekleyiş on dört sene sürdü. on dört sene. Bu süreçte oyunun motorunu, geliştirici ekibini birçok kez değiştirmesi oyunu böyle rezalet bir duruma soktu. Oyun çıktığında zamanın çok gerisindeydi. Yani on sene önceki mekanikler ve oynanışla birlikte artık maço bir karaktere de ilgi de çekmiyordu yani. Dolayısıyla koskoca bir marka son oyunuyla altmışın altında puanlar alarak tarihe adını yazdırdı.